Da Tevrat var, İncil var bunun içinde. Şimdi bu Allah'ın kitabı mı? Soru bu. Veya işte mesela Tevrat, İncil burada, Kur'an. Şimdi bu Allah'ın kitabı mı? Ya Emevilerin yazdığı kitaba nasıl Allah'ın kitabı dersiniz? Peygamberden sonra yazılmış bu kitaplar. Hazreti Hazreti Musa Tevrat'ı görmedi. Tevrat Musa'dan sonra yazıldı. Hazreti İsa İncil'i görmedi. Hakikat bu, gerçek bu. Hazreti Muhammed Kur'an'ı görmedi. İşte Emevi Hazreti Osman da Emevilerden'dir. E Kur'an onun zamanında bir kitap haline getirilmiş rivayet yoluyla. Miş tabi bunlar çünkü o günden kalan bir sayfa bile yok Müslümanların elinde. Sonunda Emeviler devrinde hareketsiz, noktasız kitap. Abbasiler döneminde de harekeli noktalı hale getirilmiş. Ya, peygamberden çok sonra derlenip toplanmış kitap haline getirilmiş. E, kitabı söyleyen kim? yazan ki Allah'ın kitabı diyorsanız yazın bakalım üzerine Allah'ın kitabı diye yazabilir mi Müslümanlar? E peki Muhammed'in kitabı diyebilir misiniz? O da yalan olur çünkü Muhammed bu kitabı yazıp elinize vermedi. Osman'ın kitabı da diyemezsiniz çünkü Osman zamanında yapıldığı söylenen musaf yok Müslümanların elinde.